Niye bu kadar çok taktın bu alyans meselesine?
Ya şimdi alyans varken rahat ediyordum ama alyansı çıkartınca böyle birden herkes salça olmaya başladı.
He, anladım. Alyansı bir çıkarıyorsun, hop! Bütün İtalyan erkekleri kuyruğa giriyor senin için.
Nerede bu ya? Uf.
Sen alyansı mı arıyorsun hala?
Evet arıyorum. Ya gözüne iliştiyse...
Şimdi yanlışlıkla gerçekten evli olsak mesela, sen demek ki yüzüğü parmağına kaynak yaptıracaksın.
Sen ne yapıyorsun orada? Ne arıyorsun?
Kaybettiğim gururumu arıyorum. Sayende ayaklar altına alındı. Evli kadın yüzüğünü hiç çıkarmaz, hep takar.
Ama birden nedense önemli oldu o yüzük. Ne olduysa.
İki gündür yana yakıla aradığın yüzük bak nereden çıkıyor. Ayşe Hanım.
Ya ben en az 10 defa bakmışımdır oraya.
Bak. Bakar körsün o zaman.
Aa. Hani bulmuştu? Yüzüğü almış. Yok ya, babası falan fark eder. Sorun çıkmasın diye almıştır. Peki bana niye söylemedi? Yoksa bu benden hoşlanıyor mu?
Asla. Bu başıma gelenin tek açıklaması var. O da evlilik zehirlenmesi. Aşırı miktarda aileye, örf ve adetlerimize maruz kalma durumu. Ama o benden kesin hoşlanıyor. Evet. Kesin hoşlanıyor.
Salak. Kaptırmış kendisini. 10 tane gönlüm olsa birini döner verir miyim acaba ona? Gerçi Ceyda o Fulya denen kadının fotoğraflarını yolladığı zaman bir böyle kıskanır gibi oldum ama yok yok. Yok, ona kıskanma denmez.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?